Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu ve selam ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı hepimizin üzerine olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Nusirtu bir ru' mesirete şehr. Allah Celle Celaluhu bana çok yönlerden yardım etti. Bunlardan bir tanesi de bana şöyle yardım etti. Bana heybet verdi, nur verdi, karşımdaki düşmanların kalbine de korku verdi. Ta bir aylık, o günkü imkanlarla bir aylık mesafedeki düşmanın bile kalbine benim ve benim arkadaşlarımın tabi demek istiyor. Korkusunu verdi. Burada görüyoruz ki eğer mümin Allah'a güzel kulluk yaparsa, yardımı Allah'tan isterse Allah ona nur veriyor. Heybet veriyor. Yardım veriyor. Biz Allah'la olursak Allah bizimle oluyor. Yedullahi ma'al cema' sırrıyla da biz birlik ve beraberlik içinde olursak, ayrı bir güç, kuvvet ve mehabet, heybet veriyor. Düşmanların kalplerine de tam tersi korku veriyor. İşte Allah destek veriyor bize manevi olarak. Ve Peygamberimiz yine bir hadis-i şerifte buyuruyor ki El cema'atu rahmetun vel firkatu adabun Birlik ve beraberlik içerisinde olmak rahmettir. Allah'ın rahmetini, yardımını celbeder. Ama ayrılık, gayrılık tefrikaya düşerseniz Allah Celle Celalu size azap eder. Rahmetini çeker. Sizi yardımsız bırakır. Tabi bu Allah'ın bir cezası olur. Bizim kendi kendimize verdiğimiz belki bir ceza da diyebiliriz buna. Kim etti? Kendimiz ettik. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve bana ve benim yolumda gidenlere, peygamberhane yaşayanlara, derecesine göre Peygamberin arkasında peygambere ne kadar benzerlerse, ne kadar takvalı olurlarsa Allah'ın ona veya onlara nur vereceğini, manevi bir nur, manevi bir güç vereceğini ve düşmanların kalbine de korku vereceğini söylüyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de başka yerlerde de var birkaç yerde de Ahzab suresi 33. surenin 26. ayeti kerimesinde Allah Celle Celaluhu ve gadzeb fi kulubihim diyor. Kalplerine düşmanlarınızın korku atıyorum, korku atarım. Ama siz benim yardımımı elde ederseniz, benimle beraber olursanız ben de sizinle beraber olurum demek istiyor. Bakın yeniden bir diriliş var Allah'a çok şükür. Bu diriliş Allah'a sonsuz şükürler olsun Türkiye'den başladı. 15 Temmuz bunun çok güzel bir göstergesi oldu elinde silah yok. Bayrağı var, kalbinde de imanı var sadece. Fırladı vatandaşlarımız. F-16'lara karşı göğsünü siper etti. Atılan toplara, güllelere karşı deyin. Tanklara karşı göğsünü siper etti. Ölürsem şehit, kalırsam gazi dediler. Ve 251 şehit verdik. Artık yeniden özümüze dönüyoruz demek. Dik durmaya kalkıştığımız zaman karşıdakilerin ödü kopuyor. Ve ne diyorlar? Bu milletle savaşılmaz. Açıktan savaşamıyorlar. Asimetrik savaşlara gidiyorlar. Affedersiniz kalleşçe savaşlara gidiyorlar. Terör örgütlerinin arkasına saklanıyorlar. Onlar piyon, başkaları var arkalarında. Vekalet savaşları diyorlar ya. Demek ki biz yeniden heybete bürünmemiz için Allah'tan nur elde etmemiz için güç kuvvet manevi yardım elde etmemiz için birlik ve beraberlik içerisinde yeniden peygamberane yaşayarak Allah rızası için davaya sahip çıkacağız. Milli birliğe, beraberliğe, şura erişeceğiz ve hakka hizmetten zulme de dik durmaktan geri durmayacağız. Biz Allah yolunda olursak ve gazafe fi kulubihim ruh sırrıyla Allah bizim de düşmanlarımızın kalbine korku atar. Nusurti bir ruh, mesirete şehr Peygamberimizin baştaki söylediğim hadis-i şerif uyarınca peygamber hane yaşayanların kalbine de heybet atar. Müminlerde birlik beraberlik olursa Allah'ın yardımı iner. Yedullahi mal cemaa. Allah'ın yardımı, inayeti, ihsanı iner. O zaman hiçbir zalim zulme teşebbüs edemez. Rahatça zulmedemezler. Birkaç kere düşünmek zorunda kalırlar en azından. Ve Allah'ın izniyle biz dik dururuz, ölümden korkmayız, zaaflarımızı yeneriz. Allah'ın izniyle dünyanın her tarafına en kısa zamanda hakkı, hakikati, huzuru, esenliği, silmi, selameti, kardeşliği, insanlığı hakim kılarız. ربنا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين